Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun inşallahurrahman. Kıymetli kardeşlerim, Harun Reşid Hazretleri bir Ramazan günü Behlül'e akşam namazında camiye gitmesini ve namaza gelen herkesi iftara davet etmesini söyledi. Akşam oldu, namaz kılındı. Namazdan sonra Behlül beş on kişilik bir grupla çıka geldi. Harun Reşid şaşırdı. Akşam camiye bu kadar insan mı geldi diye sordu. Behlül cevap verdi. Siz bana camiye gelenleri değil, namaza gelenleri iftara çağır dediniz. Namazdan sonra cami kapısında durdum. Çıkan herkese hocanın namazda kıldırırken hangi sureyi okuduğunu ve daha başka başka şeyler sordum. Onlar da yalnız bu getirdiğim kişiler tarafından bilindi. Camiye gelen çoktu ama namaza gelen bu kadarmış diye cevap verdi. Namazı sadece madden değil, manen de kılmamız gerekiyor. Bedenimizin değil, ruhumuzun da bedenimizle beraber namazda olması gerekiyor. Değerli kardeşlerim, hepinizi bu güzel temennilerle Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalınız. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.